İşte bu tarz eleştiriler var konuyla alakalı. Afgan göçmenlerin Türkiye'ye doğru göçü yeni başlamadı. Afgan göçmen denince Türkiye'de, özellikle Anadolu'da e, besicilikle uğraşan, çiftçilikle uğraşan, köyde yaşayan Anadolu insanının aklına ilk gelen şey mesela çoban oluyor sevgili izleyenler. Artık gençler, kendi gençlerimiz, köyde yetişen, büyüyen gençlerimiz çobanlık yapmak istemedikleri için üç bin lira, beş bin lira maaş, sigorta, yeme içme, kalacak yer teminatına rağmen çobanlık yapmayı tercih etmediklerinden Afgan gençler çobanlık yapıyorlar. Afgan gençler sırf bu yüzden ülkeye gelsin isteyenler bile olduğunu biliyoruz. Aslında konu ilk kez gündeme gelmiyor diyelim. Pek çok mesaj var. Dün itibariyle bayramın ilk gününde kurbanını kesmiş bazı e, demirbaş konuklarımız bugün itibariyle aramızdalar. Fersan Kurt onlardan bir tanesi. Bayramın tadı mı kaldı diyor. Emekli delirdi. Deliye her gün bayram, işi deliliğe vurduk diyor. Sinan Sözmen ekran başında. Bayramın tadı trafik kazalarıyla, çocukların kaybolmasıyla, salgınlarla kaçmasın diye göndermiş. Aysel Yavuz ekran başında, selamınızı aldık, teşekkür ederiz. Fersan Kurt ekran başında. Pek çok izleyicimiz bize e, güzel mesajlarını göndermiş. Arzu Eratak ekran başında. Bayramın tadı zorlu hayat şartları yüzünden vatandaş için e, vakalarla iyice kaçtı diyor. Zaten yoktu, iyice kaçtı diyor yani anlayacağınız. Pek çok mesaj geliyor. Kazım Bey bir mesaj göndermiş. Bayramın tadı maalesef kaçacak. Sonbaharda sezon bitsin, Türkiye yeniden kapanacak diye bir öngörüsünü paylaşmış bizimle. Ama şu var ki Türkiye'de inanılmaz derecede aşı karşıtlığı var. Yok biyolojik silahmış, iki seneye kadar herkes ölecekmiş, yok kısır olacakmış. İnsanoğlu acaba e, yaptırım, insanoğluna acaba yaptırım mı uygulanması gerekiyor diye sormuş Kazım Bey gönderdiği yorumda. İlerleyen dakikalarda bilim kurulundan çok yetkili bir ağız burada olacak. Yani yayın konuğumuz olacak, uzaktan da olsa burada olacak. Ve aslında bu soruyu belki de ona da sormak gerekiyor diyelim. Suriyeli mülteciler de aslında Afgan mültecilerden belki de daha çok konuştuğumuz konulardan bir tanesi. Deva Partisi lideri Ali Babacan saha gezilerine devam ediyor. Bakın vatandaşla yaptığı bir diyalogda bu mülteci konusu nasıl gündeme geldi?
Hatay'ın beka sorunu Suriyeliler. beş yüz binin üzerinde Suriyelimiz var. E, Reyhanlı'daki nüfus e, yüz kırk bin Suriyelimiz var, yüz on bin yerli nüfusumuz var. Bunlara eğer vatandaşlık verilme gibi yahut yeni hak veya da tavizler verilme gibi bir durumunda e, Antakya çok ciddi güvenlik ve terör sorunları yaşayacağı kanaatindeyim. Ekonomiyi geçtim.
Suriyelilerin çözümü Suriye'de. Önce Suriye'de barış ve istikrarın bir an önce hakim olması için Türkiye'nin çözümlerin parçası olması gerekiyor. Türkiye şu anda sorunların parçası. Orada Türkiye'nin çözümlerin parçası olması gerekiyor. Suriye ile ilgili bir strateji olması gerekiyor. Türkiye'nin Suriye'de herkesle konuşuyor olması gerekiyor. Ve Suriye'nin iç meselelerinde taraf olmaktan çekinmesi gerekiyor.
Ancak böyle Suriye'de barış, istikrar sağlanır. Suriye'de barış, istikrar, huzur sağlanmazsa buradaki Suriyelilerin Suriye'ye gitme gibi bir şansının olmadığını herhalde biliyorsunuz. Yani bunu, bunun popülizminin yapılacağını da biz biliyoruz.
Zor olduğunu biliyorum.
Şimdi seçimlere doğru giderken bazı partiler çıkacak. Bize oy verin, bunların hepsini göndereceğiz falan diyecekler. Ama ne insani açıdan ne de uluslararası hukuk açısından yapamayacaklar. O ayrı. Ama biz gerçekçiyiz. Suriyelilerin sorununu Suriye çözümünü Suriye'de aramak gerekiyor. Suriye politikasının tamamen yeniden yazılması gerekiyor.